Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Instagram paylaşımlarımızı seslendirdiğimiz Sesli Kart serisi ya da diğer adıyla Fulleten Bilgiler serisinde sırada kıta sahanlığı var. Instagram'da sık sık bu paylaşımları yapıyoruz. Bizi Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kıta sahanlığı denizin kıyı çizgisinden itibaren iki yüz metre derinliğe kadar olduğu alandır arkadaşlar. Ulaştığı alandır. O ne demek? Bakın şu sol tarafa bakın arkadaşlar. Oldukça derin bir yer değil mi? Engebeli bir yer, dağlık bir yerse kıyıda da derinlik fazla oluyor. Engebeli bir yer, derin bir yer, iki yüz metre derinliğe hemen daha dar bir alanda çabucak ulaşmışız. İşte biz buna kıta sahanlığı dar diyoruz. Ama sağ tarafa bakın arkadaşlar, eğim az. Eğimin az olduğu yerlerde, yer şekillerinin sade olduğu kıyılarda genellikle derinlik de azdır. iki yüz metre derinliğe ulaşabilmeniz için daha geniş bir alana açılmanız gerekir. Bakın arkadaşlar, daha geniş bir alana açılmış iki yüz metreye ulaşmak için. İşte biz buna kıta sahanlığı geniş diyoruz. Peki ülkemizde örnekler verelim. Karadeniz ve Akdeniz. Dağlar denize, kıyı çizgisine paralel uzanmaktadır. Denizden bir çıkarsınız karşınızda duvar gibi dağlar vardır. O dağlar aynı şekilde denize sokulmaktadır. Yani denizde derinlik fazladır. Yani hemen iki yüz metre derinliğe ulaşırsınız. Sonuç, Karadeniz ve Akdeniz kıyılarımızda kıta sahanlığı dardır. Özellikle de Karadeniz'in doğusu ve batısında, ortası değil, doğusu ve batısında. Akdeniz bölgesinde de Antalya bölümünde yer şekilleri daha engebeli olduğu için kıta sahanlığı daha dardır. Ama Ege kıyıları dağlar kıyı çizgisine dik uzanmaktadır. Eğim azdır, derinlik azdır. Dolayısıyla kıta sahanlığı da geniştir arkadaşlar. Kıta sahanlığının dar olduğu yerlerde daha çok aşınım şekillerine rastlanmaktadır. Kıta sahanlığının geniş olduğu alanlarda daha çok birikim şekillerine, bu dalga birikimi de olabilir, akarsu birikimi de olabilir arkadaşlar. Daha çok birikim şekillerine rastlanmaktadır. Girdiğiniz tüm sınavlarda başarılı olmanız dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.